Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Bugün benden çok istediğiniz ve benim de sene başından beri çekmeyi planladığım onuncu sınıf kaynak tavsiyeleri videosunu çekiyorum. Bu videoyu gerçekten çok uzun zamandır bekliyorum ve planlıyorum. Umarım size de faydası olur. İlk olarak onuncu sınıf hakkında bir genel tavsiyelerde bulunacağım. Videonun içinde de böyle küçük küçük tavsiyeler veririm zaten. YouTube'da on bin abone olduk. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Ee, ikinci olarak da videoda bahsettiğim tüm kaynakların açıklama kısmında web ve App Store linkini koyacağım. Ee, videoda bahsettiğim kitapların hepsini açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Evet, şimdi genel tavsiyelerle başlamak istiyorum. onuncu sınıfa geçenler için dokuzuncu sınıfın yaz tatilinde bence çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü diğer yazlar zaten biraz daha zorlanacaksınız diye tahmin ediyorum. Ee, yani dokuzuncu sınıftaki eksik konularınızı tamamlamanızı tavsiye ederim. Ve paragraf problem çözebilirsiniz arada. Ben bunları öneriyorum. Çok da kasmanıza gerek yok dokuzuncu sınıf yazında. onuncu sınıfa geldiğinizde de hani bana şey diyorlardı biraz, onuncu sınıf en rahat senedir, daha boş olursun falan. Bence dokuzuncu sınıf çok daha kolay. onuncu sınıf da böyle çok aman aman zor değildi. onuncu sınıf matematiğini iyi tutmanızı tavsiye ediyorum size. Her zaman ben matematiğe öncelik verdim. Üniversite sınavında zaten matematik hep önemli biliyorsunuz. O yüzden ben hep matematiğe öncelik verdim. Fizik, kimya, biyolojiden bahsedersek onlar zaten çok fazla e, zor değil. Kimyada molde biraz zorlanabilirsiniz. Mol konusunu iyi tutmanızı tavsiye ederim. Biyolojide zaten çok konu yok. Gerçekten bence fizik, kimya, biyoloji arasında bu sene en kolay biyolojiydi. Fizik konuları bence geçen seneye göre yine bir tık zor olabilir. Özellikle optik konusunu iyi tutmanızı tavsiye ederim yine. Onun dışında vereceğim genel tavsiyelerden biri de paragraf ve problem dediğim gibi. Her gün paragraf ve problem çözerseniz gerçekten ileride çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Ben dokuzuncu sınıfta iki tane problem, bir tane paragraf kitap bitirmiştim. Bu sene bu kadar böyle çözemesem de bu yaz en azından o eksiklerimi kapatmayı planlıyorum. Video içerisinde de paragraf ve problem kitapları önerisi vereceğim. Ayrı olarak da burada bahsetmediğim varsa da dediğim gibi bıraktığım linkte paragraf ve problem kitapları ekledim yine daha fazla. Ki onuncu sınıfın ikinci dönemine doğru alan seçiyorsunuz ve ben sayısal seçtim. Bu yüzden hep matematik ve fen ağırlıklı çalıştım. Sosyale falan çok ağırlık veremedim. Çünkü zaten çok çalışmayı sevmiyorum. Özellikle coğrafyayı. Şimdi geçelim kaynaklara. Tarih ve coğrafya kitaplarıyla başlayalım. Kullandığım Eğitim Vadisi yayınlarından bahsedeceğim. Tarihten başlıyorum. Eğitim Vadisi'nin planlı ders föyü. İki modül var. Böyle bir e, kitap diyeyim. Bakın içlerinde bu şekilde haritalar oluyor. Ee, ve benim Eğitim Vadisi'nin en çok sevdiğim özelliği de bu şekilde konuyu anlattıktan sonra konu testleri çözdürüyor. Daha sonra beceri temelli yeni nesil sorular var gördüğünüz gibi. En sonunda da bunu, bunu çözmemişim gerçi ama Ö S Y M tarzı sorular kısmı var. Ki bence bir tane tarih kitabı yeterli. Çünkü ben özellikle tarih kitabımızdan çalışıyordum. Özet çıkarmadım tarihten. E, bu kitaplar ve okul kitabımızın üzerine not alarak gittim. Coğrafyaya geçelim. Coğrafyada da yine Eğitim Vadisi kullandım. Bu şekilde şu an tam kapağını bulamadım ama iki modülden oluşuyor bu da. Çok seviyorum ama coğrafya ben bu sene pek çalışamadım. İlk konularım sağlam sadece. Ben bunun coğrafyasını da çok beğeniyorum. Bu şekilde notlar alarak gittim.
Size de bu şekilde yapmanızı öneririm. Buradaki testleri çözmeniz yine yeterli. Peki arada kazanım testlerini çözmeyi unutmayın. Coğrafya hocası nokta com diye bir tane site var. Bu arada şey değil yani, reklam değil. Orada böyle slaytlar e, falan var. Özellikle o slaytlar gerçekten çok iyi. Bizde okulumuzun diğer hocası o slaytlardan ders işliyor. Gerçekten onları indirmenizi tavsiye ederim. E, kitabımızda Soru Kalesi'nin coğrafya kitabı. Bir aralar çözdüm. Daha sonra bıraktım. Eğitim Vadisi'nden ilerledim. Çünkü yani coğrafya çalışmayı sevmiyordum. Eğitim Vadisi biraz daha özet şeklinde. E, bu da biraz aslında özet şeklinde ama hani bu e, direkt full özetleri veriyor. Konuyu çalıştırıyor böyle madde madde. Eğitim Vadisi biraz daha paragraf gibi gidiyor. Ama yani ikisi arasında çok bir fark yok. Soruları var ve en sonunda da gerçekten dedikleri gibi yeni nesil sorular var. Soru Kalesi bence çok duyulmamış bir yayın evi olsa da bence çok başarılı bir yayın evi bu arada. Sözelleri hemen bitirmek istiyorum. Bir de Limit Yayınları'nın edebiyat kitabını aldım. Ben zaten sayısal seçeceğim için ve birinci dönem notlarını tercih ettim. Ben ikinci dönem edebiyat derslerine ne girdim? Yani eğer sayısal öğrencisiyseniz ben edebiyat soru bankası almanızı tavsiye etmiyorum. Veya sözelseniz, sözel seçecekseniz tabii ki alabilirsiniz. Limit çünkü gayet güzel bu arada edebiyat için. Ee, ama ben bundan gerçekten hiç çözmedim. Sadece sınavımızda, ikinci sınavımız testti sanırım. Bunun için çözmüştüm sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Ve yani bunun yarısından fazlası boş. Sayısalsanız sadece kitaptan çalışmanızı ve hocalar, hocanızın sınav zamanı çıkacak konuları çalışmanızı tavsiye ederim. Hocalara geldiğim videolarını izliyordum ben. İşte sınavında tabii ki edebiyattan sorumlu olacaksanız almanızı öneririm. Bilgisi, Türkçe, paragraf vesaire var. Ee, ama hani edebiyattan A Y T edebiyat olmadığı için ben de e, hani gerek duymadım açıkçası. Keşke almasaydım. Biyolojiye geçiyorum. Bu sene bence fen konuları güzeldi. Özellikle kimya ve biyoloji gerçekten bence eğlenceli konulardı. Bu arada şöyle, bazı kaynaklarım, bazı derslerden kaynaklarım fazla. E, beni Instagram'dan takip ediyorsanız ben Instagram'ın çoğu olarak studyblog olarak kullanıyordum önceden de. Şu anda ağırlıklı studyblog olarak kullanıyorum. Ben de e, bana işte kitap geliyor. Kitapları falan inceleme fırsatı buluyorum. Kendi aldıklarım da var. Zaten çoğunu kendim aldım. Ama e, bu kısımdan linçlenebiliyorum biraz. E, işte çok fazla kaynağım var, kesin bir şey yapamazsın gibi yorumlar oluyor. Ben mesela burada bazı derslerde göstereceğim. Bazı derslerden çok kaynağım var. Tabii ki hepsini bitirmedim. Şu an bahsettiğim kaynaklar sürekli devamlı konular işlendikçe çözdüğüm kaynaklar. O yüzden lütfen yorumlarınızı biraz dikkatli yaparsanız çok sevinirim. Biyolojiden devam ediyoruz şimdi. İlk öncelikle Palme Biyoloji. Zaten bunu kesinlikle duymuşsunuzdur. Yani Palme'nin fen kitapları gerçekten çok iyi. Soruları var. Bunu neredeyse bitirdim diyebilirim. Bir tek son konudan çok çözemedim. Olarak şöyle kısa bir konu anlatımı var. Böyle özetliyor hatta bayağı. Daha sonra da böyle test çözdürüyor. Biyolojinin konuları gerçekten onuncu sınıfta kolay. Zaten çoğu büyük bir kısmını kalıtım oluşturuyor. Kalıtımı zaten çok zor bir konu olduğunu düşünmüyorum. Önceden de görmüştük sekizinci sınıfta sanırım. Yayın Denizi'nin yeni serisiyle bu sene tanıştım. Yayın Denizi Pro serisi biyoloji kitabı. Şimdi ben bu, bunların sorularını gerçekten çok kaliteli buldum. Denizi'nin bir normal kitapları var. Onlar da çok güzel. Bir de böyle Pro serisi çıkarmış. Bu sene denedim ve Bayağı güzeldi. Yani yazdığı gibi gerçekten pro sorular var. Bu şekilde göstereyim. Yani bayağı uğraştırıyor sizi. Hani böyle saçma zor sorular yerine gerçekten çözdüren ve yeni nesil tarz sorular da vardı. Sonra Paraf Yayınları Biyoloji Soru Kütüphanesi. Paraf'ın zaten her dersi kaliteli olur. Bir artısı var. İlk önce şimdi konu fasikülleri var bunun. Bu arada fasikül fasikül bunlar. Daha sonra böyle klasik soruları var ve zor soruları da var. Ayrıca bunların böyle bir föyleri var. Paraf'ta hem bol soru var hem de mesela bir tane fasikül var böyle. M E B kazanım testleri, ünite ölçme testleri, çözümlü özel testler adında böyle her ünitenin sonunda böyle föy oluyor. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Sarmal'ın Biyoloji Soru Bankası. Bu bence kolaydı. Yani seviyesi kolay. Konu işlediğimizde hani bundan çözüyordum. Bu kitabı bitirdim bu arada. Sıra soruları da vardı böyle. Yani öyle çok e, aşırı kolay diyemem. Kimyadan, e, biyolojiden mesela üç kaynak maksimum bence yeterli. Gelelim kimyaya. Şimdi kimya. Aydın Yayınları onuncu sınıf Kimya Soru Bankası. Bunda konu özetli soru bankası. Bunun normal soru bankası da var. Çok bir fark olduğunu düşünmüyorum ama hani bunların konu özetleri güzeldi gerçekten. İlk önce böyle kısa bir konu özeti var. Bu şekilde. Çok zor değildi. Zaten kimya konuları bu sene çok zor değildi. E, tabii mol hariç. Ben molü gerçekten sevdim. İlk başta zorlanmıştım. Sonunda beceri temelli sorular var bu şekilde. Aydın Yayınları kimya dersi ile hani vurgulanıyor sürekli. Yani Aydın Yayınları'nın kimyası hep meşhurdur. Ve ikinci olarak e, ki bence mesela buradan Aydın ve Palme'yi alsanız sizin için yeterli. Yani çok kaliteli soruları var ikisinin de. Bir tane kaynak alacaksanız ya Aydın'ı alın ya Palme'yi alın bence kimyadan. Bir tane alacaksanız da ikisini alın. Şu an ikisini karşılaştıramadım. İkisi de orta zor arası. Paraf'a geliyoruz. Yine aynı şekilde Paraf da böyle. Paraf kitaplarının en sonunda böyle e, kazanım odaklı özet bilgiler var. Hani full tüm ünitelerin özeti var bu şekilde. Ee, yanında böyle spot bilgiler veya artı sorular da oluyor. Bu arada bu sağdaki e, soruların çözümleri aşağıda oluyor. Parafı alabilirsiniz. Gerçekten sağlam kaynak. Yani size kalmış tamamen. Karekök'ün onuncu sınıf kimya kitabı bu bana biraz geç geldi. O yüzden böyle hepsini aşırı çözdüm diyemem ama Karekök yani kolaydı. Çok fazla zaten Karekök'ün e, yeni tarz soruları olmuyor. Genelde hep e, klasikleşmiş soruları oluyor. Mesela ilk konu işlediğimizde veya tekrar için sınava hazırlanırken bu kitaptan çözmüştüm. Gerçekten güzel bir e, kaynak ama bunun seviyeleri Paraf, Palme ve Aydın'a göre çok daha kolay. Ve e, bu T Y T Kimya Ders İşleyiş Föyleri. Bunu e, sene başında bir video çektiğim biri e, şey demişti, bu kadar güzel bir kaynak değil, neden bu kadar övdün diye. Ben bunu gerçekten çok beğendim. İlk başta ön yargıyla yaklaştım çünkü dedim ki bu zordur falan. Burada bunun e, linkte hem onuncu sınıf olanı var hem de T Y T olanı var. E, şimdi bu seneye alacaksınız. Föyünü alıp sonra soru bankasını almayın. Yani bence mesela bunu alacaksanız yanına Palme'yi alın. Aydın soru bankası alacaksanız bunu almayın. Aynı yayının soru tarzlarına alışmış olmayın. Mesela karışımlar, asitler, bazlar, tuzlar, kimya her yerde. Bu şekilde ders işleyiş modülleri var ve bence çok güzel. Özellikle bunun soruları gerçekten zorlayıcıydı bu arada. Çalıştım, sınava bununla hazırlandım ve kimya notlarım gerçekten iyi geldi. Böyle.
Örnekleri var. Daha sonra konu testlerine geçiriyor size. Fizikten bu sene nefret ettim. Bu sene fiziğe öyle bir çalıştım ki konularım tam mı değil mi bilmiyorum. Genelde hep erteliyordum. Bu yüzden fiziği ertelememenizi öneririm. İlk baştaki konular zaten kolaydı. Elektrik akımı, katı basıncı, sıvı basıncı. Zor konular değildi. Ama böyle biraz benim fizikte sıkıntım var. O yüzden bu yaz umarım onu kapatabilirim. Yani sevmediğiniz dersten kaçmayın. Ben bu hatayı yaptım. Fizikte zorlandığımı söyledim. Bu yüzden Çap'ın ben e, zorlandığım konularda fasiküllerini aldım. Çap'ın böyle konu konu fasikülleri var. Mesela ben neyi almışım? Madde ve özellikleri. E, şöyle ben bunu basınç ve kaldırma kuvveti, özellikle kaldırma kuvvetine çok sıkıntım vardı. Onun için almıştım. Optiği almanızı öneririm. Eğer sıkıntı çekerseniz kesinlikle bunu alın. Optiği ben bu föy sayesinde hallettim. Bunun anlatım videosu da var bu arada YouTube'da. Bunu anlatıyor ilk önce. Daha sonra da soruları çözüyor. Ö S Y M tarzı sorular. Özetleri var. Bu şekilde. Palme Fizik. Palme Fizik çok güzeldi. Özellikle fizik hocalarının vazgeçilmezi olan bir kitap. Gerçekten güzel soruları vardı ama yeni basımını alın. Böyle bazen e, kırtasiyelerde falan yeni basımları bulunmuyor. O yüzden bunun video çözümünü ben izleyemedim. Ama gerçekten kaliteli soruları vardı. Dediğim gibi Palme'nin zaten fizik, kimya, biyolojisi çok iyi. Okul sınavlarında soru almayı çok seviyorlar. Kazanım testlerinde de aynı şekilde. Bu kitabı da düzenli çözmesem de konularda çok e, takıldığımda bu kitaptan çözdüm. Okyanus kırk Seans Fizik kitabı. Bunun e, seviyesi kolay. Pekiştirmek için çözüyordum. İlk önce böyle kısa bir anlatım, işte çözümlü örnekler. En sonunda da bu şekilde sorular var. kırk seansta bitiriyor tüm konularınızı. Fizik e, paraf. Bu da çok güzeldi ama zorlayıcıydı gerçekten. Gibi yine yanında spot bilgiler ve sorular vardı. Bu e, fizik soru bankası var. Bu bundan ben ilk başlarda çözüyordum. Hatta beğeniyordum ama her zaman gerçekten çok zordu soruları. Aşırı saçma, aşırı zor soruları da vardı. O yüzden en sonunda bunu bıraktım. Bir de hani yine kolay soruları da var tabii ki ama bazen gerçekten o kadar saçma ve o kadar saçma zor sorular olur ya. Hani öyle soruları vardı. O yüzden bunun yerine mesela Çap'ın fizik föylerini alabilirsiniz. Bence daha mantıklı olur bunu almak yerine. Yayın Denizi Pro'nun yine fizik e, kitabı. Bu şekilde göstereyim sizlere. Normal kitabını da alabilirsiniz. Pro serisini de alabilirsiniz. Size kalmış. Karekök Yayınları'nın fizik kitabı. Bu da bana biraz geç geldi ama bu da güzeldi. Bunun seviyesi de kolaydı. Mesela bir konu işlediğinizde ilk bundan veya Okyanus kırk Seans fiziği tercih edebilirsiniz. Mesela fizikten iki kaynak mı alacaksınız? Ben olsam Palme ve Çap'ın fasiküllerini alırdım sanırım. Bir tane kolay, bir tane zor olsun istiyorsanız mesela Palme ve Okyanus da alabilirsiniz. Palme yerine Paraf da alabilirsiniz. Matematiğe geçelim. Matematikte onuncu sınıf konularını çok iyi hallettiğimi düşünüyorum. Çünkü matematik kaynaklarım çok sağlam kaynaklar. Matematikten çok fazla kaynak almayın. Ya iki tane ya da maksimum üç tane kaynağınız olsun. Çünkü yetişmiyor. Ben matematiğin Bebek Adımları serisinden sürekli not aldım o videolarını. P D F'lerini de çıkarmadım. Kendim çalıştım. Kendim soruları yazdım. Sınıf Okyanus Matematik Soru Bankası var. Bundan çok çözmedim. Sadece elimdeydi bu kitap ve hani bazen bir, bir konuyu unuttuğumda falan bundan çözdüm. Bence bu gösterdiğim kaynakları almanız daha mantıklı. Aşırı beğenemedim. Fonksiyon çözerken polinomla ala- alakalı sorular da vardı mesela. Size üç kitap göstereceğim. Bu üç kitabı Ya üçünü alın ya da ikisini alın. Gerçekten sağlam kaynaklar. İlk olarak Karekök Matematik onuncu sınıf. Ee, Karekök Matematik ben her sene alırım. Ben e, size de bunu tavsiye ediyorum. Yani böyle bir konuyu ilk işlediğimizde konuyu oturtmak için ilk önce bundan çözerim. Kolay orta arası bir kitap göstereyim size. En sonunda da böyle genel testler var. Daha sonra e, ben de gerçekten çok sevdiğim bir kaynağı söyleyeyim size. Hazır mısınız? Bu kaynak gerçekten e, böyle ara sınıflar için çok bilinmese de aslında çok kaliteli bir kaynak. Orijinal yayınlarına yani bayılıyorum. Zorlayıcı bu arada. İlk testleri bile hani orta e, sorulardan oluşuyor. Bunların video çözümleri YouTube'da paylaşılıyor. Yani YouTube'da bunun video çözümleri, herhangi bir uygulamaya veya bir yere girmenize gerek yok. Bu şekilde testleri var. Konu testleri normal. Şimdi bunların en sevdiğim kısmı bu kitabın Ö S Y M tarzı sorular kısmı var burada. Konunun en sonuna yapıyor bunu. En sonunda da Ö S Y M'de çıkan sorular kısmı var. Bunu kesinlikle alın. Bilgi Sarmal Matematik. Gerçekten ben de çok beğendim. İyi ki almışım. Bu şekilde normal testleri. Bunun da testleri bu arada çok kolay değil yani. Kaliteli sorulardan oluşuyor. Notları falan var burada. Bunlar çok güzel yani bence. Özellikle geometride benim çok işime yarıyordu. Formülleri unutuyordum çünkü. Sarmal testleri adında testler var. Bakın T Y T soruları mesela. Şuna benzer sorular çok vardı. Simülasyon testi. Şuna bakar mısınız? Şu endama bakar mısınız? Karekökün yanında zor bir kaynak olsun istiyorsanız şunu göstermek istiyorum. Bu da polinomlar ve çarpanları ayırma föyü Sonuç Yayınları'nın. Ben bunu çok beğendim. Bu benim proje kitabımda. Vloglarımda çözerken görmüşsünüzdür. Konularının sonunda on bir tane test falan var. Hani ünite testi olarak. Bakar mısınız? Kolay kolay sorular var. Bu şekilde size örnek bir soru veriyor. Altlarına da benzer soruları veriyor. Şimdi gelelim paragraf probleme. En sevdiğim kaynak paragraf ve problemde Arı Yayınları'nın bu iki kitabı. Paragrafın ritmi kesinlikle ben bunu bitirmenizi tavsiye ederim. Bunun ben bitmesine çok az kalmıştı. Bayağı çözdüm aslında. Y G S'de çıkmış bir soru. Daha sonra zaman tutmadan, bakın zaten burada yazıyor. Bu sorunun tarzında buradaki dört tane veya beş tane soru veriyor. Bunları süre tutarak çözüyorsunuz. Seviye testleri de önceki verdiğinin karışık verilmiş. Toprak Yayıncılık'ta alabilirsiniz. Dediğim gibi burada bas, burada olmayan paragraf ve problem kitaplarını linki ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Problem de aynı şekilde. Bunun bitmesine çok az kaldı. Seviyorum. Çok geliştirdiğine inanıyorum. Eğer probleminizde ben bunun dokuzuncu sınıfta da bitirmiştim. Önceki basımını bitirmiştim. Bu şekilde seviye testi var yine. Aşırı zor diyemem ama problemde ilk genel şeyle başlıyorlar. Şenol Hoca'nın Sırt Çerez Problemler adında bir kitabı var. O sanırım kolay seviye. Onunla başlıyorlar. Onu da koydum linke. Onuncu sınıf güzel bir sene gerçekten.
Ve eğer okulda geçirecekseniz çok daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Okulun yarısı onun hepsinin online geçirmek gerçekten çok zordu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım sizler için çok yararlı bir video olmuştur. Çünkü gerçekten bu videoyu sürekli çekmek istiyordum. Umarım e, kaynaklar hakkında bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Eğer böyle e, yine e, aklınızda takılan sorular varsa yorumların hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Yorumlara yazabilirsiniz bir konu hakkında hani eksiğim illaki olmuştur. Bir dahaki videoya kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.